E gelemiyorsun ne hikmetse. Yep. Şöyle güzel bir başlangıç yapayım derken hep bir şeyler oldu orada gene, anlamadım ya. Öf, ruhum daraldı yemin ediyorum ya. Şöyle bir erotik bir başlangıç yapmak istiyorum ama olmuyor ya. Şu M on altıdan lanet demiyorum şu silahı. Aşağı gelir mi? Evet, şu an bir şeyler olabilir. Adamlara ne güzel silah veriyor oyun. Bana verdiği silahlara bak Allah aşkına. Oyun senin adaletine var ya, mastürbasyon çekeyim ben. Lan içeride müşteri yok değil mi? Oo, ne olur ne olur. Rusya mı ya? Kimse yok gibi. Şimdi K N T'yi boş ver. Lan kim çaldı benim kilimi? Şurada bir bandaj ya da yok, boş ver. Al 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 al, hızlı hızlı. Burada bir adam vardı gibi ama yok gibi. Çıkar mı kimse? Ben çıktım abi. Aşağıda mıydı onlar? Hay.
Gelir mi? Bak şurada bir dayı var. Çıkacak diye bekliyoruz ama pek gelmeyecek gibi. Loot mu yapıyor hala orada? Oo. Adam Missus Basyon. E bu adam hile değilse kimdi hile olan? Allah Allah. Çıkar mı biri? Bir sürpriz yapabiliriz ama. Oo. seksen beş milyar kilometre uzaklıkta biri var gibi. Aa, vuramadım.
Lan nerede arıyorum, nerede çıkıyor ya? Aysoş hoş geldin kardeşim. Vallahi haklısın ya. Benim eski bilgisayarım varken işin aslı şu aslında. Ee, normal P U B G oynuyordum. Eski bilgisayarımdayken. Sonra bilgisayarım kaldırmamaya başladı. Mecburen e, P U B G Mobile'e geçtik. Ondan sonra da kolsuzluk master boyuta çıkınca da artık bilgisayarı yenilik, yenildikten sonra şey oynayamaz oynayamaz. Normal Steam P U B G'si oynayamamaya başladım. Oynayamaya başladım. Ben konuşamıyorum. İşte öyle. Durum az çok çakmışsındır konuyu. Böyle bir durum vardı işte. Sonradan bilgisayarı topladıktan sonra oynayamadım onu. Böyle devam ettim. Ben de kendime kızıyorum bazen niye bunu oynuyorum diye de. İşte bazen G T A beş oynuyorum. Bazen bilmem ne oynuyorum. Güzel oluyor ama. Bütün grafikleri açmışım. Rahat rahat takılıyorum. Evet, Bootcamp'in boşalması oldu. Pek kimse kalmadı gibi ama. <clears throat> Bu arada gençler ben mağazadayım. Kendi mağazamdan oynuyorum oyunu. Ee, müşteri gelirse haberiniz olsun. Müşteriye bakmak zorunda kalabilirim. Bu arada bir tane K N T vardı değil mi? Şeyde kar vardı. Aa. Ne oldu lan? Birden beş kişi sıktı şeye. Orada bir kişi daha vardı. O bot. Onu sal, buradaki adam bot değil.
Ölür o şimdi. Onu sal. Sıra burada. Oğlum ne oluyor lan orada bensiz? Çok kötü oldu ya. Kill kalmadı değil mi? Hadi be. İki düştü ama. Biri koruyacak orayı. Bak. Şuradan biri çıkacak. Güzeldi. Wow. Asıl loot buradaymış be. Aynen öyle. Ee, şunu çıkar. Şuradan şunu al. Şunu da al. Tamam. Burası iyi. Temizlendi. otuz kill'le birincilik almak isterdim ama maalesef adam kalmadı ya. Evet, ben bu arada çok fazla açıkta kaldım. Kafamda beyaz takılıyoruz öyle. <laughs> Böyle bir biraz bekleyelim şurada. Bu arada Q B S'i bırakalım ya. Niye loot almıyor bu? Geç tutamaç var mıydı? Ben niye böyle bir geri zekalılık yaptım?
Tamam. Aç gözlü. Ben hep böyleyim ha. Hep böyleyim. Böyle aç gözlülük anasını satayım. Evet. Şimdi oradan harcadığımız merminin neyse. Abartmayalım. Oyun nereye daralıyor? Bu arada Bootcamp'e airdrop atmıştı oyun ama. Çık. Salak la bu. Oha, adamlar arabayı mo- şey motoru evin içine sokmuşlar. Var mı seyfe doğru koşturan? Bir bacık pusu atayım. Rahat kill. Bu saatten sonra kasmanın bir anlamı yok. Zorlamanın. Evet. Baba gider. Love sop. Garada bir sabadu bir top sop. Şarkıyı da bilmiyorum, sallayasım da geliyor da. Gel omzuma ya, bak şurasını biliyorum. Çağrı benimle misin bu akşam? Evet, şurada bir tık bekleyeceğim abi. Gelen giden var mı? Bekelim bak. Bakalım bakalım. <clears throat> Oynayan kuş yok. Silahlarımın eklentisi tamam. Bu indirilmedi lan. Oo. Benim skinlerim indirilmemiş.
Kanka gelen giden yok. beş kişi kaldı. Herhalde dörde bir oynayacağız ya. Bana öyle geliyor. Karşı taraf dört kişi olabilir. Diyeceğim değil. Kişi düştü. Oğlum o değil de benim kilimden gidiyor ya bu ölenler artık. Kill sayımdan düşürüyorlar. Ee, bir tane Rus var karşıda. Türk'ü vurdu. Evet, iki artı bir kaldık. Bu mevkide kimse yok abi. Bence ben bootcamp'e gireyim. Buradan geçemezsem daha sonra hiç geçemem. Etrafta da kimse var mı yok mu? Kendini belli ediyor. Wow, silah sesleri beş yüz metre falan var. beş yüz altı yüz metre var. Tık tık kişi bana yakın değilse bence o adam beni çağırıyor. Bak kanka ben buradayım, gel takılalım diyor. Yo, bildiğim birbirlerine yediler. Evet. B A. Kanka şu an geçemezsem daha sonra hiç geçemem ama. Oyunu karşıya vermesi çok kötü olmadı mı ya? Oğlum bu adam neredeydi? Ben safety değilim.
Gördüm. Böyle mal gibi geçersen gezerse dışarıda. Ama ben nasıl vuramadım gördün mü? Normalde herif beni görmüş olsa turşu bidonuna bağlamıştık yani. Geberin.